Aranızda sosyal bulaşmayı duyan var mı? Böyle aklınıza virüs gibi bir şey geliyorsa yanılmıyorsunuz. Sosyal bulaşma etrafımızdaki insanların davranışlarının bize bulaşmasını ifade ediyor. Mesela etrafımızdaki obez insanların sayısı arttığında bizim de obez olma riskimiz artıyor. Ya da etrafımızdaki arkadaşlarımız boşandığında bizim de boşanma olasılığımız artıyor. Ve hatta temas etmesek bile biz bu davranışları kapabiliyoruz. O arkadaşlarımızın arkadaşları boşandığında da etkileniyoruz. Peki ya sosyal medya? O da tam göbeğinde. Ben size burada önemli bir soru sorarak devam etmek istiyorum. Sizce davranışlarınız özünüzden mi yoksa bu sosyal bulaşmadan mı geliyor? Ne dersiniz? Bununla ilgili size kritik bir çözüm söyleyeceğim. Eğer hayatınız değerlerinizle uyumluysa özünüze ait. Bunu nasıl anlayacaksınız? Buraya değerler listesini bırakıyorum. Alın kağıdı, kalemi, tek tek değerlerinizi içindeki anlamlarıyla beraber çıkartın.